Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Zengin doğalgaz rezervi de ne ki? Bir heykel bile etmez. Tamer Korkmaz. Sevinemediler, üzüldüler, hayırlı olsun bile diyemediler. Kahrettiler. Daral geldi. Bunaldılar, paniğe kapıldılar. Dahası karalar bağladılar. Kimileri de adeta kan ağladılar. Çamur atanından dalga geçenine, müjdeli habere inanmayan kafalara kadar hepsinden yeterince var. Bağımsız Müslüman Türkiye için her bir müjdeli haber bunları acayip rahatsız ediyor. Bu kafa mı? Batı putçusu kafadır. Türkiye'nin bağımsızlığı bunlara batıyor. Israrla Libya'da ne işimiz var diyen ana muhalefet partisinin başındaki Washington portakalı mesela. Libya'da son aylarda yaşanan gelişmeleri gördü, şimdilerde gıkı çıkmıyor. 86 sene sonra zincirleri kırılan Ayasofya Camii'ndeki cuma namazına da gitmemişti hani. Ayasofya müze olmaktan çıkınca laiklik elden gitti ya. Şu mendebur Joe Biden'a hak ettiği yanıtı veremeyen, vermekten kaçınan benim adım Kemal'den bahsediyoruz. İşte bu mevzu bahis Kemal, Karadeniz'de 320 milyar metreküp doğalgaz bulunduğu ilan edildiğinde sessiz kaldı. Bir hayırlı olsun bile diyemedi. Ne de olsa Sem amcasının kontrollü Kemal'idir. Aklımıza mukayyet olalım. İşte bu kontrollü Kemal kısa süre evvel Bilderbergçü Selin'i CHP'ye genel sekreter yaptı. Şimdi sıkı durunuz. Akla ziyan Genel Sekreter Selin Sayek Böke'ye göre Karadeniz'de bulunan doğalgaz rezervinin Türkiye'ye halka bir faydası olmayacak. Zaruri uyarı. Lütfen yazınızın ayarıyla oynamayın. Lafın orijinali aynen böyledir. Acaba şunu mu demek istedi? Tam da burada bir duralım. Türkiye'de ana muhalefet partisinin genel sekreterlik görevine ışınlanan, buna mukabil su katılmamış Amerikancı olan Selin Sayek Böke, dikkat! Karadeniz'de bulunan doğalgaz rezervinin ABD'ye yahut Amerikan halkına bir faydası olmayacağını kastetmiş olabilir. Madem öyle, gel böyle. Bu arada Ekrem İmamoğlu otogara Atatürk heykeli konuşlandırdı. Selin Sayek Böke'nin keşfedilen doğalgaz rezervi hakkında sarf ettiği akla ziyan lafları şimdi bir de İstanbul otogarındaki heykel üzerinden değerlendirelim. Türkiye'ye kalkınma getirir mi sorusunun cevabı hayır olduğu için endişeliyim. Böyle yatırımların faydası ekonomik olarak halka yansımayacak. Bu yatırımdan faydalanan halk olmayacak. Yani nedir? Bilderbergçü ve laikçi Böke'nin kafasıyla söyleyecek olursak şöyle demeliyiz. Zengin doğalgaz rezervi dediğiniz nedir ki? Bir heykel bile etmez. İşsizlik mi demiştiniz? Sahi bir de Ayasofya camiye çevrilince işsizlik mi azalacak diyen bazı CHP'liler de vardı. Bu gibilerin laikçi taş kafasına göre müjdeler olsun. Otogardaki heykelin açılışıyla birlikte işsizliğin belirgin bir şekilde azaldığını gözlemek mümkündür. Kimin takıntısı var? Finali CHP'li yandaş gazeteci Şaban'la yapalım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cuma günü müjdemiz var demesi Şaban Sevinç'i rahatsız etmişti ya. Neden Cuma günü kardeşim? Allah'ın günü mü bitti? Ayasofya açılıyor Cuma günü. Nedir bu Cuma takıntısı diye feveran etmişti Mr. Sevinç. Doğrusu Cuma'nın anlamını, önemini şimdiye kadar öğrenememiş bir Şaban'dan. Bundan sonrası için de umutlu değilim. Cuma takıntısı dediği husus aslında kendisinde var. Bu durumda içindeki masum hasmane tavrın yansımasıdır. Doğalgaz rezervi müjdesinin açıklanmasıyla birlikte artık soyadı Sevinç olarak da kalamaz. Yani üzüntü olarak değiştirse yeridir. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.